Merhaba, ben Günay Levent.
Merhaba, ben de Özden Levent. Şimdi size Urla Çeşmealtı'nda panoramik deniz manzarasına sahip sıra dışı bir villa tanıtacağız.
Urla Çeşmealtı Güvendik'te panoramik deniz manzaralı lüks villamız 631 metrekare arsa içerisinde 355 metrekare net kullanım alanına sahiptir.
Geniş tavan yüksekliği, panoramik manzarası ve modern mimarisiyle sıra dışı bir konfor alanına sahip villamızda tüm odalarda Danimarka menşeli elektrikli yerden ısıtma sistemi ve salonda keyifli zaman geçirebileceğiniz şömine bulunmaktadır. Villamızda geniş ebeveyn banyolu 4 adet yatak odası, 1 adet jacuzzi, giriş katta bir salon ve 1 adet tuvalet ile bahçeye açılan modern bir mutfak bulunmaktadır.
Havuzumuzun alt kısmında havuz büyüklüğünde su deposu ve yağmur sularını ultraviyole arıtma sistemi ile arıtarak kullanılabilir hale getiren filtre sistemi bulunmaktadır.
Tüm odalarda geniş gömme ahşap dolaplar, camlarda alüminyum doğramalar ve sineklikler bulunmakta olup modern stor perdeler kullanılmıştır.
Villamızda dış cephede mantolama yapılmış olup tüm duvarlarda ithal duvar kağıdı kullanılmıştır.
Villamızda deniz manzaralı 30 metrekare havuz ve geniş bir veranda bulunmaktadır.
Villamız yarı akıllı ev sistemine sahip olup tüm bahçe aydınlatma ve sulama sistemi ile havuz sistemleri otomatik olarak Wi-Fi ile uzaktan kumanda ile kontrol edilebilmektedir. Villamızda alarm sistemi ve açık otopark bulunmaktadır.
Siz de 4 mevsim, hayatın her anını keyifli yaşayacağınız bu muhteşem villaya sahip olmak istiyorsanız bizi arayın.
Bizi arayın.